Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf 16. sayfa 4. dinleme. Değerli öğrencilerim, daha önce bu sayfanın videosunu çekmiştim. Fakat o zaman anlam vermeyi unutmuşum. Şimdi yeniden videosunu çekiyorum. İnşallah okumasını ve anlamını birlikte vereceğim inşallah. İstemiye ile nas sümme kra'hu vektubhu fi defterik. Metni dinle, sonra onu oku ve defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, önce baştan sona bir defa okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah önce kelime, sonra cümle anlam vereceğim. Ene ve usrati. Uridu en uarrifekum bi usrati. Valideti mumerrida ve hiye tuhibbu mihneteha kesiran لأنها تخدم المرضى. والدي خباز يصنع الخبز. أخي الكبير مهندس معماري وهو يصمم بيتا جديدا. أخي الصغير طيار وهو يعمل في شركة خاصة. أختي الكبيرة خياطة وهي تخيط الملابس الجميلة. أختي الصغيرة طباخة تطبخ الأطعمة اللذيذة. Şimdi inşallah önce kelime sonra cümle anlam vereceğim. Ene ben ve usrati ailem. Ben ve ailem. Uridu istiyorum.
En muzari fiillerin başına gelerek masdara çeviriyor. Mekmak eki veriyor. Uarrifekum. Uarrife tanıtıyorum. Küm size. Size tanıtmak istiyorum. Bi üsrati ailemi. Ailemi size tanıtmak istiyorum. Velideti annem, mumerrida hemşire. Annem bir hemşiredir. Ve hiye o, tohibbu seviyor, sever. Mihnetehe mesleğini, kesiran çok. O mesleğini çok seviyor. Lienneha çünkü o, tahdimu hizmet ediyor. El merda hastalara. Çünkü o hastalara hizmet ediyor. Velidi babam, habbaz fırıncı. Babam bir fırıncıdır. Yasna'u yapar. El hubz ekmek. Ekmek yapar. Ehi erkek kardeşim. El kebir büyük erkek kardeşim yani abim. Mühendis mühendis. Mimari mimar. Abim bir mimar mühendistir. Ve huve o, yusammimu tasarlar, çizer. Beyten bir ev, cediden yeni. O yeni bir ev tasarlar. Ehi erkek kardeşim, es-sagir küçük, küçük erkek kardeşim, tayyar pilottur. Küçük erkek kardeşim bir pilottur. Ve huve o, ya'melu çalışır, çalışıyor. Fi şerike şirkette, hassa özel. O özel bir şirkette çalışıyor.
Uhti kız kardeşim. El kebira büyük. Büyük kız kardeşim yani ablam. Hayyata terzi. Ablam bir terzidir. Ve hiye o tuhayyitu diker. El melabis elbiseler. El cemile güzel. O güzel elbiseler diker. Uhti kız kardeşim. Es-sagira küçük. Küçük kız kardeşim. Tabbâha aşçı. Küçük kız kardeşim bir aşçıdır. Tatbuhu pişirir. El et'ime yemekler. El lezize lezzetli. Lezzetli yemekler pişirir.